Isparta'nın renk renk gülleri.
Evet, Isparta'nın gülüne hoş geldiniz. Yani Türkiye'nin gülü Isparta'ya hoş geldiniz daha doğrusu.
Yüksek dumanmış.
Evet Bepşi. Sonunda geldik.
Sonunda geldik memleketime.
Isparta'ya geldik.
Isparta'ya.
Ama ilk gözlemimiz bayağı gelişmiş, güzelleşmiş gibi gördük.
Şeyler.
Arabayı park ettik. Şimdi ilerliyoruz. Gel şuradan geçelim ya. Dikkat et, şuralar bayağı ıslak ha.
Bunlar çalışıyor.
Şimdi burası güller diyarı olduğu için
Bak bu biraz ne yapmışlar marketin gibi.
evet, her tarafı gül dikmişler. Güller diyarı Isparta.
<laughs>
Tamam. Şurası bizim ilk dondurmacımızdı. Eskiden hep buraya gelirdik. Burası en meşhur, burası Maraş dondurması. Bayağı güzel.
Tamam. Şurası direkt ha? Şu yani.
Yani birkaç şeyde satıcılar değişmiş olabilir ama en eski yer olarak burası bunu
En eski, Isparta'nın en eski dondurmacılarından ha. Ha. Şeyle alabiliriz bak, güllü dondurma güzeldir o.
var mıymış?
Var var bak, Isparta güllü bak.
Oo. Tamam. Kuyucak lavantası varmış.
Limon, çilek.
Sen alacak mısın?
Alalım biraz değil mi? Şöyle bak, yazıyor bak. Isparta güllü şurada.
Hayır. Ne kadar?
Şu küçük bak, kuyucak lavanta, muzlu, bal badem. Her çeşitten var.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Hoş bulduk abi.
İki tane de güllü dondurma al.
Güllü dondurma olsun abi.
<laughs> Üstüne de yaz, dikkat diken dedi.
<laughs> Dikeni var mı abi içinde?
Efendim?
Dikeni var mı içinde abi?
Var az.
<laughs>
Fazla değil.
Sen sırf güllü istiyorsun değil mi şöyle?
Ha, sırf güllü olsun.
Tamam.
Gel gel biraz.
Bak gül şeklinde yapıyor hem.
Ha. Ona dikkat etmemiştim. Burası benim eski memleketim de abi. Bayağı kaç zamanlar oldu gelmeye etmeyeli. İlk başlarda burası vardı da dondurmacı olarak. O yüzden onları falan tanıtıyoruz.
Evet, ben 16 yıldan beri buradayım.
6'dan beri.
16.
16.
16. Sen bilmezsin o zaman.
Bilmem.
Eskiden burada şeydi, ahşaptı, eski şeyler var, eşyalar falan vardı.
Dondurmacıydı ama burası.
Evet, dondurmacı bu. Burası zaten 88'den beri dondurmacı.
Evet.
Aynı İrfan Usta olarak devam ediyor, aynı.
Evet. O yüzden direkt hemen oraya şey yaptık.
Diğer de aynı değil mi ablam?
Ha, aynısı.
Aynısı olsun abi. Şimdi Isparta'ya geldik. Güllü dondurma yiyelim değil mi? İşte Isparta'nın güllü dondurması. Gül şeklinde yapmışlar. Bayağı iyi yani. <laughs>
Yiyeceğim birazdan hepsini.
Ha.
Ay, akmaya başladı. Gül kokuyor. Biz şuralarda yürüyüş yapıyorduk işte. 23 Nisan, 19 Mayıs. Buradan yürürsün. Şey oraya, başbakan oraya geçer. Biz önden yürüdük.
Şu aşağı taraflarda.
Şu ana yolda. Kapatıyorlar burayı.
Merhaba abi, kolay gelsin.
Şu kimin portresi acaba? Merak ettim.
Mimar Sinan'ın.
Öyle mi düşünüyorsun? Bir bakalım.
Mimar Sinan, evet.
Öyle mi yazıyor? Ha, evet. Mimar Sinan büstü.
Çünkü Mimar Sinan Camii.
Öyle mi?
Öyleymiş bak.
Ha, hiç bilmiyordum valla. Mimar Sinan Camisi'nin önündeymişiz meğer. Bepsigo o meşhur Isparta karpuz çeşmesinden su içiyor şu an.
Burası ünlü karpuz çeşmesi Isparta'nın. Burasında da yazıyor.
Bayağı eski ünlü bir çeşmesi bu Isparta'nın merkezinde.
Yaptı Hamid Efendi. 1194 yılında olmuş.
Hicri tarihi. Hani bizim tarihi göre kaç oluyor onu bilmiyorum. Karpuz çeşmesi yani.
Zaten o yürüyüşler hep buradan olur. Ana caddeden böyle aşağı doğru.
Ha, buradan devam edecekler böyle.
Burada beklerdik böyle. Yağmur yağardı. Şurada beklerdik.
Birazdan başlayacak seremoni. Akşam festival falan olacak burada. Umarım güzel olur.
Yürütmeye başlasalar daha rahat çekerdim.
Hello. Vallahi her taraf ne güzel gül kokuyor ha. Şu fışkırttıkları su gül suyu. Gül kokusu yani. Her taraf gül kokuyor. <laughs> Bak drone'u uçuruyorlar orada bak. Görüyor musun? Sağ tepede bak.
Gördüm.
Battal Gazi de gül yaprakları atıyor sağa sola.
Burası askeriye.
Tepsi, Isparta'nın en ünlü yemeklerinden biri hangisi?
Kabune pilavı.
Evet, kabune pilavı ben 4 sene önce denemiştim, yedim yani. Ayşegül hep bana derdi çok güzel, sen yersen onu çok beğenirsin diye. Harbiden yedim, hastası oldum. Şimdi bir daha yiyeceğiz. Bir lokanta bulduk. Kabune pilavı yapan. Şimdi oraya gidiyoruz.
Yemeğe gidiyoruz. Burası arkamız askeriye.
Hadi bakalım.
Düğünlerde.
Bayağı güzel geldi kokusu. Kabune pilavı. Isparta'nın meşhur pilavı. Tat bakalım Bebşi.
Biraz çok koyun deseydik. <laughs> Yetmez bu bana.
Olsun, birer tabak daha alırız.
Bana yetmez ama. <laughs>
Bir tabak daha alırız. Dene bakalım nasıl bulacağım.
Ben beğenirim. Dur çatalımı çıkarayım.
Kesin beğenirim diyorsun ha. Yani ben bir deneyeceğim şöyle. Daldırdım kaşığıma. Şöyle, şöyle.
Valla çok lezzetli koktu.
Bayağı iyi değil mi? Gerçekten Isparta'ya gelirseniz eğer bu kabune pilavından mutlaka yemelisiniz.
Evet, çok
Böyle bir pilav yok yani. Acayip güzel bir şey. Zaten bu pilav patentliymiş galiba, değil mi?
Hmm.
Hani durun hatta söyleyebilirim. Kabune pilavı patent ve marka kurumu tarafından tescillenmiş ve coğrafi işaret almıştır. Yani öyle söyleniyor bu pilav için.
Hadi yiyelim.
Hadi bakalım biz devam ediyoruz yemeğe. Bize afiyet olsun yani.
<laughs> Bye bye.
Bedesten kapalı çarşısına giriyoruz şimdi. Otantik, böyle eski gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Girip bakalım şöyle. Kesin sen bu şekerleri seviyorsundur.
Akide şekerleri. Ha, şu yuvarlaklar. Beyazı. Şu oyuncakları hatırladım.
Küçükken vardı ha sende.
Bizde de vardı sanki bunun gibi. Evet. <laughs> Değil.
Evet bence öyle. Bak şunun üstünü koyuyorsun.
Evet.
O kokusu salgılıyor. Aslında güzel yapmışlar bunları böyle.
Bunlar güzelmiş. Baksana hepsi bir baykuş var.
Hı. Şunu alıyorsun mesela. Çubuklarına üstünü koyuyorsun. Yakıp da o koku salgılıyor.
Sabunlar. Burada da var. <laughs>
Havan istiyor musun bir şey?
Burası çıkış.
Hı? Eğlence yerine girdik. Evet, Isparta'da eğlence mekanına geldik. Şöyle bir eğlenelim dedik. Ayşegül her zaman karaoke yapmak istiyordu. Şurada karaoke yapacağız. Bir deney olmuş olacak bizim için.
Deneyelim bakalım hepsini. Hepsini deneyeceğim, buraya geldim ya.
Evet, ardından şurada bowling var, onu oynayacağız. Yani güzel, eğlenceli zaman geçireceğiz. Bakalım. Yaparsın Bepşi, hadi bakalım. At bakalım şu basketleri.
Hadi. Bir türlü girmedi ya. Aslanım benim.
Ama
Karaoke'miz başlıyor.
Ben şu an
Sanatçımız Ayşegül Dibek şarkısını söyleyecek.
keşke hızlı olsaydı ya. Şu an çok yavaş.
Tamam, hızlı koyalım.
Bak başlıyorum. Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin. Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin. Unutmak kolay olsa çoktan unuturdum. Boş vermek
Kolay olsa kendimi avuturdum. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Ah ne yapsam ne yapsam
kurtulabilsem,
ne yapsam
gönlümü
avutabilsem,
kendimi unuttum, unutuldum da
bir seni
beni
unutabilsem,
hiç olmazsa
bir gün kavuşabilsem.
Ah ne yapsam ne yapsam unutabilsem, ne yapsam. Demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede?
Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa
bir gün öder hesabı. <laughs> Wow!
Karanlık bahtım gibi sardı tüm benliğimi. Böyle bir akşamüstü bıraktın ellerimi. Böyle bir akşamüstü bıraktın ellerimi. Sanma ki yaşıyorum, sanma ki ben çok mutluyum. Tek tesellim hayallerim, kendi kendimi arıyorum. Sanma ki yaşıyorum, sanma ki ben çok mutluyum. Tek tesellim hayallerim, kendi kendimi yaşıyorum.
Bravo Şeri, bravo. Helal sana.
Ferdi Baba'dan mutlaka olmalıydı yani.
Evet.
Oynasın eller, diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dillerini yesinler.
Evet, Isparta Gül Festivali güzel, eğlenceli.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Seda Sayan gelsin bakalım görecek mi?
Ne derlerse desinler, o dillerini yesinler.
Gelecek mi bir bakalım.
O dillerini yesinler, o dillerini yesinler. Beni seviyorsun, sözlerin seni ele veriyor. Sen de istiyorsun. Elinde sonunda benim olacaksın. Hadi naz yapma. Duyalım Isparta. Gel gündüzle. Seninle mutlu yarın. Bravo. Gel gündüzle gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber. Sevgiler, saygılar.
Evet arkadaşlar, Isparta günümüz böylelikle sonuçlanmış oldu. Güzel, güzel bir gün geçirdik Isparta'da.
Son gecemiz ben daha eğlendim.
Evet. Normalde festivale Seda Sayan gelecekti. Ama hava şartlarından dolayı gelmek istememiş. Çünkü hava biraz soğuktu. Biraz rüzgar başladı, yağmurlu falandı. O yüzden başka sanatçılar geldi onun yerine. Biz de günümüzü bu güzel mekanda sonlandırıyoruz.
Güzel bir barda çok güzel müziklerimiz de var.
Evet.
Kahvemiz de.
Güller şehri Isparta'dan ciao size.
Ciao. Bye bye.
Evet arkadaşlar, öncelikle bu videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Isparta'la alakalı olan videomu. Tabii Isparta ile alakalı şunu da belirtmek isterim ki biz orada sadece bir günümüzü geçirebildik. Daha fazla vaktimiz yoktu ne yazık ki. Ama daha önce de gezmiştik tabii Isparta'ya. Güzel bir şehir, sizlere de tavsiye ederim. Tabii Isparta sadece şehir merkeziyle, hani o merkezle alakalı bir yer değil. Hani gezilecek daha çok çok güzel yerler var. Sizlere gerçekten tavsiye ederim. Mesela örneğin Gölcük'ü gezebilirsiniz. Gölcük bir göl, etrafında piknik falan yapabilirsiniz. Güzel vakit geçirebilirsiniz orada. Şehrin biraz dışında kalıyor ama çok uzak sayılmaz. Ondan sonra mesela Gökçay var. Biraz Isparta merkezinin tepelerinde kalıyor. Gökçay da çok çok hani eğlenceli vakit geçirebileceğiniz bir yer. Sonra Davraz Dağı var tabii. Mesela kışın kayak falan yapabilirsiniz. Çok çok iyi bir kayak merkeziymiş orası da. Orayı da tavsiye edebilirim. Sonra bir de Ayazmana ormanlık piknik alanı falan var. Orada da hoş vakit geçirebilirsiniz. Eğirdir Gölü var tabii ki. Eğirdir gerçekten güzel, yani güzel bir yer. Gölün içine girip yüzebilirsiniz. Oralarda yemek yiyebilirsiniz. Hoş vakit geçirebilirsiniz Eğirdir'de de. Ve son olarak gül bahçeleri de aklıma geldi. Mayıs, Haziran gibi gülleri toplama zamanı oluyor. Gül ve lavanta. Öncelikle gül geliyormuş. Ondan sonra lavanta geliyormuş ardından. Ve gerçekten hani muhteşem manzaralarla falan karşılaşabilirsiniz. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Ve bir sonraki videolarda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.